Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Çankaya'da yapılan koronavirüs zirvesi sonrası açıklamalar yaptı. Erdoğan, salgının dünya çapındaki faturası ağırlaşmış durumda. Türkiye en başından beri bu hastalıkla ilgili gelişmeleri yakından takip ediyor. Milletimden ricam virüs tehdidi geçene kadar mümkün mertebe evden çıkmamalıdır. Sosyal hareketleri ne kadar azaltırsak virüsün yayılma hızını o kadar düşürürüz. Mecburiyeti olmayan hiçbir vatandaşımız tehdit ortadan kalkana kadar evden çıkmamalıdır. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o çok önemli koronavirüs açıklamaları.
Vakit sevdiklerimiz başta olmak üzere toplumun tamamı için kendimizden fedakarlık etme vaktidir. Altını çizerek bir kez daha tekrarlıyorum. Mecburiyeti olmayan hiçbir vatandaşımız tehdit ortadan kalkana kadar evinden çıkmamalı, kimseyle temas etmemelidir. İşlerine giden vatandaşlarımız mesai bitimiyle birlikte hemen evlerine dönmeli. Kapıdan girer girmez de kimseyle temas etmeden ilk iş sabunla ellerini, yüzünü yıkamalıdır. İster kamu, ister özel olsun, ister iş yerlerinde de virüsün yayılma ihtimalini en aza indirecek tedbirlerin tamamı alınmalıdır. Çocuklarımızdan dışarıya çıkmadan evde kitap okuyarak, derslerine çalışarak vakitlerini değerlendirmelerini istiyoruz. En büyük risk grubunu oluşturan yaşlılarımızın sadece evden çıkmamakla yetinmeyerek bir süre ailenin dışarıyla irtibatı olan diğer fertleriyle de mesafeli şekilde hayatlarını sürdürmeleri daha doğru olacaktır. Kimi Avrupa ülkelerinin dezavantajlı grupları, özellikle de yaşlıları adeta gözden çıkartan anlayışlarına asla katılmıyoruz. Tam tersine bizim kültürümüzde yaşlılarımızı el üstünde tutmak dünya ve ahiret saadetinin temel şartlarından biri olarak kabul edilir. Bunun için yaşlılarımızı koruyacak ve kollayacağız. Bilim kurulumuzun önerisiyle önce İstanbul ve Ankara'da başlatılacak bir çalışmayla altmış beş yaş üzerindeki tüm yaşlılarımıza koruyucu maske ve kolonya dağıtacağız. Yalnız yaşayan altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının karşılanmasında devlet kadar yakınlarına ve komşularına da görev düşüyor. Bu insanlarımıza hep birlikte yardımcı olarak süreci suhuletle geçirmelerini temin etmeliyiz.